Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün böyle 4 kişiyiz seste ama oyunda 2 kişiyiz. LoL oynuyorum. Yanımda Ahmet var. Alperen var.
Merhaba.
Merhaba.
Alperen, Eymen var.
Merhaba arkadaşlar.
Eymen söylemedim. Eymen direkt merhaba dedi. Böyle bir açgözlülük yok. Adam diyor ki 29 Ekim'de diyor şunu paylaşınca bedava 50 GB veriyormuş. Lan açgözlü herif.
Oğlum bana da okul grubundan attılar, ne yapayım?
Eymen o oğlum %98 virüslü o, biliyor musun?
Yo değildi bu arada, ben paylaşsaydım olacaktı.
Aynen olacaktı.
Aynen aynen.
Harikasın kardeşim ya. Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de
Şu bir.
Paylaşaydın.
Elimde satılık köprü var yine.
Bu arada Alperen İmo'nun hesabındayım. Kostüm çok güzel.
Mesela benim kostümüm beyaz rengiymiş lan. Bu çok hoşuma gitti var ya.
Beyaz beyaz. Ahmet'im de burada top lane'de set oynuyor.
Evet.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim gibi klişe lafları da söyleyeyim hemen.
Benim iptal olan videomun intikamını alacağım set oynayarak. Kaç? 34 kill mi 35 kill mi ne aldım Eymen Samira'yla?
Aynı zamanda Ahmet'in de Eymen'in de kanallarını sona koyarım ama Eymen bayağıdır içerik üretmiyor nedense. Nedense. Nedense.
Konuş artık.
Nedense o dense. Anladın mı?
Yok Vivens'le kanka.
Nedense çünkü
Yalnız karakterin Q'su çok güzel.
bilgisayar tost makinesi.
Bu arada arkadaşlar ben karakteri biliyorum biraz. Biraz değil biliyorum benim. Bir ara böyle bir...
Aga videoyu sen çekiyorsun, ben niye Ahmet'i izliyorum, ona göre konuşacağım. Sen yayın açsan daha mantıklı olmaz mı?
Bilmiyorum.
Bir saniye ben buraları keserim.
Daha aga ben dayak buldun ye demiş set.
Bu arada az önce sunucumuzu da gördünüz. Şu anda sunucudayız. Discord sunucunu da açıklamaya koyarım sunucumuzu. Oraya katılırsanız müteşekkir memnuniyet çıtır bir şeyler.
Aga 2 level gank yedim Mustafa. Bak 2 level.
Ha, top lane kaderi galiba bu. Bütün top lane'lerin ortak kaderi.
Bak olabilir. 2 level'e Kha'Zix'i burada gördüm.
Hızlısından. E'ye bir daha vereceğim. Q'ya vermek daha mantıklıydı ama E'ye verdim.
Bak bu yönelince direkt TP'sini aldım.
Sağ olun ayrı yazı.
Sen neye çalışıyorsun Alperen İmo?
Alperen de edebiyat çalışıyor herhalde.
Aynen.
Alperen İmo demek daha hoşuma gidiyor ya. Bazıları gibi hoş olmayan kısaltmalar kullanmıyorum.
Apo.
Ya ulan bak hoş olmayan diyoruz lan. Adam direkt söyledi ya.
Ne olsun Apo diyor ya Eymen. Eymen Apo diyor. Biz rahatsız olduğunu biliyoruz adamın. Adama Apo demiyoruz. Eymen inatla Apo diyor.
Yanlış mıyım Eymen? Konuşmuyorsun. Evet.
Doğrusun bebeğim.
Konuşmuyordu hani. Utancından konuşamadı yani. O derece arkadaşlar görüyorsun.
Yok, arkada işim var da o yüzden konuşamıyorum.
Görüyor musun? Ne?
Arkada işim var.
Ya bayağı bir iş. Durumun ne Eymen?
Çakmak yapıyorum.
Durumun ne?
Eşittir durum, durumum iyi.
Anladım anladım.
Anladım Eymen. İnşallah bir gün evinde inşaat demiri bulunur.
<laughs> İnşa. Aa, pingim artıyor.
Hay hey hey gank geldim.
Aa, Hüsam Baba geldi.
Bir flash'ınızı alırım.
Aga var ya, flash'ı açacaktım da dedim atsam mı atmasam mı, kesebilir miyiz? Vergi mi?
Vergi aldım.
Oğlum bak zaten Türkiye'de yaşıyoruz.
Şey <laughs> sus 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 ihlalci.
Bizde.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Aga sen bana ne istiyorsun?
Rakip Z hem ADC hem de ilk item Yakut Kristal başlamış.
Ne?
Karşıda ZADC mi var? Oğlum ne oluyor?
Ha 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 ha.
Haydi Hüseyin.
Oba! Hesaplama.
Sinek avladım havada.
Şimdi mid lane'e gideyim diyorum. Zoe darlamış.
Hüseyin,
Bot lane'e gideyim diyorum. Yok. Ultim gelsin de öyle gank atmaya başlayayım biraz.
bugün Nocturne oynamanın nedeni nedir acaba?
Aga normalde Zed alacaktım.
Kostüm onda vardı.
Adam Zed aldı AD carry'imde. Ben de dedim neden Nocturne oynamayayım? Kostüm de varmış.
Doğru.
Abi bu çocuk 2 gündür Zed oynayacak.
Normalde.
2 gündür Zed alıyorlar ya da banlıyorlar.
Bak Zed banladılar. Şimdi dedim ki aga dedim birinci sıraya geçeyim. Zed alırlar. First pick adamlardaydı. First pick Zed attı. Shaco'da da yaşıyordum aynı durum.
Acaba ben bu Yone'ye karşı hız kesen mi alsam ya? Bu çocuk çok hızlı.
W açıyorum artık yeter.
Bu adam buraya kontrol totemi atmış. Hem. Benden YC dayan attı hesabı yok şu anda. Gel lan buraya. Alperen de beni izliyor herhalde arkada.
Vuruyorum.
Bakayım bir.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Alperen kimse izlemiyor. Bu adam marjinal.
Vuruyorum. Adam ders çalışıyor.
Hüseyin'deyim ben şu an.
Biliyorum.
Hüseyin'i izliyorum.
Arda Turan tek başına kaldı.
Ah be Arda Turan. Ben ilk Arda Turan futbolu bırakmış dediğimde aldığım ilk cevap önce futbol Arda Turan'ı bıraktıydı.
Ama öyle o zaten bir tık.
Evet. Sakat kaldım şu an.
Demişti.
Yone dive istiyor mu Yone? Çabuk hızlı cevap ver. W mu yokmuş, dive iptal.
Vurdum arkadaşa bir tane.
Ya sen niye bu hala buradasın ya?
Eyvah be ya. Kardeşim benim. Canım kardeşim. Cici kardeşim benim. Öldün gibi geliyor. Oba! Benim cici kardeşim oyun oynuyormuş.
İt! Öldüm öldüm. Kaça. Aa! Aa ölmedim. <laughs> Öldüm.
Ha, öldü.
<laughs>
Çok iyi oynadı benim canım kardeşim benim.
Bak bunun buzu yok, bunun buzu yok. Aga bak Kha'Zix'i tuttum, bunu aldım, bir koydum böyle, tamam mı?
Oo.
Set oynamanın zevkini alıyorum şu anda.
Zınk. Artık 6 seviye mi olsam? Buradan olur muyum olmam ya.
Bir dakika, ben birini çok boşladım, ona bir dönüş sağlıyorum.
Oğlum bunu otomatik vurmuyor muydu bu ya?
Ne diyorsun?
Eymen aslında... Aga minyon alacağım. Senden önce gitmem lazım.
Minyon niye alacaksın?
Minyon alacağım. Dur gitme. <laughs> Gitme oraya.
<laughs> Niye minyon alacaksın?
Bırak. Oley.
Desene altı olacağım diye ben sana <laughs> gelir bırakırım, Allah Allah.
XP böldüm.
Minyon alacağım. Şuradaki kontrol totemini de keseydim bari.
Minyon alacağım.
XP böldüm.
Ona tenezzül bile etmedi Hüseyin. Sadece bir minyon.
Hey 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 hey.
Aa Hüseyin.
Hop.
Oo.
Oba! Görüyor musun W'nün zamanlamasını?
Flash'ın mükemmelliği der susarım.
Dur gene totem var. Abi bizim zombisde niye şifa var ya? Adam şifa girmiş ya. <laughs> Niye şifa var oğlum bu çocukta?
Öyle deme. Öyle deme. Şifa önemlidir. Eymen de bizle vs atarken almıştı.
Oğlum Eymen rün ayarlayamadım demişti. O çocuğun o mazeretini kabul ederim. Ama Süleyman'ın ağlaması çok kötüydü.
Yani ben Eymen'i dövmüştüm mid lane'de tabi. Darius'umla dövmüştüm, ağlatmıştım.
<laughs> Kafama bir levelken flash E atıp kesti beni ya.
Hüso bu arada şey isteyelim ha. Kurtçukları isteyelim ha. Ben bu top lane'i bu kadar ezmişken.
Ben isterim, sen ister misin? Kapatsaydınız ya o Kha'Zix'i. Gerçi çıkar ki o. Görünmez ileri tes ileri ses tes.
Lan Tiamat almasam lane freeze'lerdim de işte. Tiamat'ın da böyle bir kötü tarafı var. Lane freeze atamıyorum ya.
Ah be.
Şu an Tiamat deyince aklıma <laughs> Tiamat deyince aklıma Hüseyin geliyor.
Tiamat'ı eskiden çok severdim.
Eski günler canlandı değil mi böyle be?
Ama artık tek LoL kanalı olmadığım için Tiamat'tan çıktım. Birinin canını az gördüğüm anda üstüne çullanırım mesela.
Hadi. Hadi canı azalmış bir Syndra göreyim.
Oo, Gwen.
Hadi canı azalmış bir Syndra istiyorum. Çıkart onu oradan.
Of.
Hehe.
Hüso baba kill.
Zamanlama diyorum ben buna. Başka da bir cacık demiyorum.
Nam nam. Oğlum Zed'in aldığı itemlere bak.
Aga buna ne yapıyoruz dedi?
Ne almış?
Adam bak Eymen al şey almış bak. Alal cevherle uzun kılıç almış. Adam karabalta gidiyor.
Bu abi biri mi?
Neden?
Zed işte. Karabalta başlıyor ya.
Oğlum Zed'e karabalta en son sezon 3'te başlıyorlar daha. Sezon 3'ten kalma oyuncu.
Dur ya, ben bu mouse'un yerini kaybediyorum sürekli.
<laughs> Hüseyin mouse'u kocaman yaptı.
Hüso. Hüso. Oğlum senin yayın açarken mouse'u görebiliyor musun Eymen?
Hayır, ben göremiyorum.
Hah, gel.
İki kişiyiz.
Niye ki?
Aga Discord'da niye öyle bak?
Yanımda Batu var.
Hiçbir şekilde mouse'um gözükmüyor.
Evet.
Sonra buna.
Bir tek bastığı yeri görebiliyorum. O da LoL sayesinde zaten.
Bak mesela top lane jungle uyumu ne kadar güzel değil mi? Sen buna çarp atar alırsın. Yone de base attı zaten.
Hop.
Ben de buraya pushlayıp base atıp dakika 10'la hız kesenimi alıp
Uzayan savaşlarda güçlüydüm ben bir ara.
<laughs> Bir ara.
Aga yardım.
geldim.
Aga ultim de boşa gitti ya.
Sibir başlanmaz diye biliyorum
Hayır.
Ne almalıyım?
ben.
Aksiyon akımı başlıyorum o zaman.
Hayır, aksiyon akımı değil, hız kesen başla sen de bence.
Hız kesen ne oğlum, manyak mısın?
Mobil, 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 mobil.
İyi tamam.
Yok şey başla sen Hüseyin.
Yok.
Neydi lan onun adı? Statik başla, statik.
Aksiyon başladım, umurumda değil, bana ne?
O ne lan öyle?
Bana ne?
Adam harbiden aksiyon akımı aldı. Yoğun mu alaydın keşke ya.
Bana ne abi? Bana ne? Öneriliyor abi, bana ne?
Bana ne amına koyayım?
Oğlum first item aksiyon akımı alan ilk kez görüyorum.
Bu ilk drone. Bu arada arkadaşlar tahmini olarak 70 abone oluruz ben bu videoyu atarken. Teşekkür ediyorum hepinize.
Tahmin olarak değil, çoktan oldu bence.
Bakmadım.
Abartma.
Oğlum ne, çocuk çok hızlı abone kasıyor bu arada.
Oğlum bırak abartsın.
Ben Hüseyin'le gurur duyuyorum.
Bırak abartsın ya.
<laughs>
Ben Hüseyin'le gurur duyuyorum.
Geçen de diyor Hüseyin çok abone kazandın yeter artık diyor. Yeter artık ne la?
Oğlum Hüseyin'le gurur duyuyorum şu aralar.
Yetmez oğlum, artacak o da.
Ayıp ya, yeter artık yani. Bana çok aşağılayıcı bir cümle gibi geldi yeter artık.
Aşağılayıcı olarak cümle olarak görme ama ben hani şakasını geçiyorum.
Bilmiyorum ya.
Sen bizi tanımayacaksın. Zeki Müren de bizi görecek mi esprisi dönecek yakında.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Evet Hüseyin 150 aboneye geçtikten sonra bizi bırakacak artık.
Şey diyecek ya, sizin gibi ezik kanallara takılamam ben. Syndra TP atıyor bu arada oraya.
Evet, tam olarak öyle diyecek.
Aga ya.
Hem video çekip hem editlemek uzun sürdüğü için biri sadece Hüseyin video çekip Alperen editlese daha mantıklı olur. Ya daha iyi olur Hüseyin için.
Ya Ahmet geri döndü ya.
Lavuk
Abi adam geri döndü ya. Yarı yolda geri döndü.
Ya!
Ahmet öldü. <laughs> Oo. O W neydi öyle?
Gider ayak vurdum da. Oğlum o şey son çaba.
Hani.
<laughs> Son çaba.
Ya ben dedim ki bu Zoe E tutturama ay Yone zaten buraya flash attı.
Son çaba. Wondeba.
Dedim ki flash ulti atayım. Yone bir anda geri dönmeye karar verdi. <laughs> Oh!
Hüseyin ulti.
Görüş sağlığı uçayım.
Ulti. Ulti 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 ulti. Piu piu. Ya merhaba.
Aa bu ne?
Aa, ölüyordun lan.
Ölüyordum harbili. Bu ne lan?
Adam son anda Ahmet'in son çabası gibi ulti attı.
Lan korktum. Hayır, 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 hayır.
Oh.
Git buradan. Git.
Manyak psikopat.
Ne demiş atalarımız?
Çakallar çukallar konuşurlar.
Ben senin gibileri iplemem aşkım.
Çok takmam aşkım.
Neyse ben neyse.
Abi Hüseyin'in videosunda Hüseyin'den daha çok konuşuyorum. Çok güzel bir şey.
Ben bir şey demek istemiyorum zaten bu konu hakkında. Ben de Ahmet'in videosunda çok konuşuyorum çünkü ama şimdi şöyle bir durum var. Taş yerinde ağırdır.
Bir daha çekeceğiniz mi?
Ne?
Deneyeceğiz. Ben Yone'ye öldüm.
Deneyeceğiz.
Nasıl öldüm ben Yone'ye ya?
Ben de arkadan LoL'ü açayım bakayım.
Oo, tost makinesi oyuna giriş yaptı.
<laughs>
Tost makinesi gameplay geliyor.
Oğlum LoL'ü arkaya bastığım anda Discord kasmaya başladı.
O ne lan?
Vazgeçtim abi. İptal et, iptal et.
<laughs> Hüseyin sen gidene kadar adam 10 kere base attı abi.
Aa!
<laughs>
<laughs> Gitti ve adam base attı değil mi?
Saymam. Saymam abi, saymam.
Oğlum base'e gitseydin çok komik olmaz mıydı?
Vallahi ağlardım ha. Beyze doğru gidiyorum çaresizce.
Kahkaha. <laughs> Duramıyor da. Yok aslında lan knockdown flash atarken tak tak yaptı böyle.
Tam ultiye refleksle ultiye bastı.
Aa. Aga şey var ya, Kayn adamın içindeyken adam base atıyor, Kayn base'e çıkıyor.
Ha. Şako şako.
Oğlum Kayn la o Kayn adamların içine girebiliyor.
Hayır hayır. Kayn Shaco'nun içine giriyor.
Girebiliyor mu? He işte tamam. Hatta klonla mı ulti atıyordu ne bir şey de öyle.
Hı hı. Çok garip bir olay.
Yone tabi beni bir kere kesti aldı güç zehirlenmesini ama Yone unutma ki ben seni hala dövecek kadar güçlüyüm.
Mü.
Çünkü benim arkamda Hüseyin gibi bir jungle var.
Buradayız her zaman.
Burada yemiş var mı yemiş?
Yok yememiş.
Yemiş yok. Çiğdem var mı Çiğdem?
Burada daha yememiş aga dur.
Çaya vay mı?
Çay iyiymiş yine.
Çaya
Abi çalalım mısın?
Abi ya. Abi çaya yemişim.
Tamam yeter ya. Herkes aynı espriyi yaptı ya.
Tamam ilk ben yaptım.
Espri değildi bu.
Tamam. Alperen yaptığında komik de Eymen yaptığında sıfır seviyeydi.
Oğlum niye Eymen'i bu kadar kötüledin oğlum? Çocuğun ne suçu vardı sana?
En son ben yapsam bende de sıfır seviye olurdu.
Tavuğuna kış mı dedin Eymen'in? Ne? Eymen'in pardon Eymen'in sana demiş olması lazım.
Of. Ahmet bu video ne kadar isyan ettin ya. Seni banlayacağım videodan.
70 abone olunca
<laughs> Ya.
çıkartmış.
Bak dedim ya küçük aboneler takılmıyor artık diye.
Bö. Of. Bu nasıl bir korku yeğenim?
Adam ulti at. Adam ulti at.
Neyse.
Aldım büyüyü.
Çarp atacak.
Ondan zaten bu kadar.
Çarpı yok değil.
Hüso dive attırırım ben sana buna.
Gel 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 kuleye vur kuleye vur kuleye vur.
O adam orada ikinizi de keserse gülerim biliyor musun?
Oha!
Ama
Abart Eymen. Üçümüzü de kessin hatta burada. Hatta buradan penta atsın yani.
<chuckles>
Görüyor musun benim gankleri?
Oğlum adam hem Yone'nin ultisini alıyor hem geliyor adamı bana kestiriyor ya. Bu adam imparator. Bu adamın kanalına abone olmayacağına kimin ki ne olacaksın ya?
Seninki ne olacak? Oba.
Benim ADC videolarım olabilirler. Ben top lane videosu çekmiyorum. Belki bir ara çekerim ama.
ADC videolarına mı abone olsunlar ya?
Evet aga.
videoma abone olup kanala like atmayı unutmayın.
Sus ya. Bir hata yaptık yüzümüze vurulacak 10 yıl.
Oh.
İleride böyle ileride Porçay'ın Erkan Kimi gibi benim de bu olacak ya.
Selam Allah. İnşallah.
Böyle Hüseyin böyle çok büyüyor, böyle bir çok böyle 500 bin abone falan oluyor.
O günlerde göreceğiz inşallah.
Biz hala Hüseyin diyoruz videoya abone olup kanala like atmayı unutmayın.
Aga o meme ölmez bu arada.
Erasmus nerede bilmiyorum açıkçası.
Ne?
Bakmak lazım.
Ha.
Ne diyorlar sen?
Oğlum oyunda hiçbir zaman mont diye bir şey yoktu ki.
Eymen yakalayamadı bu şakaları ya.
<laughs> Ben anlamadım ne oldu.
Abi ben anlamadım. Bir şeyi anlamayınca da abi sen de bir
Hoba. Gel buraya.
Aa gel buraya.
Aga hayır öl. Heh, öldü. <laughs>
Ne diyorum, benim W'm ne kadar az vuruyor.
Üçüncü itemim ise ne olacak biliyor musunuz?
Flash'ı yanlış attım.
Deneysel ek zırh olacak tabii ki hazır bufflanmışken. Oo, sana bravo. Bana kill verdiğin için sana teşekkür ediyorum Ahmet.
Flash, ulti, ulti.
Flash.
Başka ne var? Başka bir şey yok.
Aa. Tık.
Aga birebir de seni alır gibi ya. Yok burada. Yone de oraya yürüyor. Ben doğduğumda TP'm var ama.
Yone çok ölesi durmuyor mu ya? Çok ölesi bir stilin var. Kaçarsa diye saklayacağım ultimi. Zaten kule altı. Moruk. Tık.
Nereye gidiyorsun lan sen?
Gel lan buraya.
Ultin kaç saniye düştü lan onu alınca?
Aga 50 saniye, 55 saniye. Yo 73.
Oha.
73'ten 55'e düştü.
Güzel kanka. Sen bir tane de yoğumu alsana ya.
Deneysel ek zırh alacağım bir de.
Ya sen direkt benim ultim sürekli var ağla kanka bu ulti çekiyorsun.
Hı hı. Deneysel ek zırh bir de bufflandı ya, çok güzel olmaz mı?
Valla onu buff'ını bilmiyorum.
Aga o deneysel ek zırh bufflandı yani. Hani bufflandı. Hani buff. Buff aga hani buff. Senin bilmen lazım.
Syndra hep sen mi geleceksin lan? Ya bu sefer sıra bende. Of blank diye vurdum Syndra'ya.
Hadi. Şıblenk diye Syndra'ya vuran şey bu ildi. Set bu ildi.
Evet bu ulti.
Şu an gayet güçlüyüm.
Atakan alalım ya.
Zed'i burada görürsem dalarım. Görmedim. Tak.
Aa yemiş. Aga bak bunlar yemiş ama.
Zed nerede lan?
Bizimkiler öldü mü arkada? Yaşıyorsunuz mu?
Umuyoruz.
Ölmüşler herhalde.
Yaşam belirtimiz.
Köpeğe sıkmışlar lan, cani lan bunlar.
Aga senle tıraşa gittik ya.
He.
Sercan abi böyle sen yanda uyuyorsun demişler. Lan köpeğe sıkmışlar lan yaptım yanda.
Aynen.
Bak bir patladım istemsiz.
Adam benim yüzüme fıs fısla su tuttu ya.
<chuckles>
Uyuyorum diye.
Var ya o an bir patladım böyle dedim aman Allah'ım ne diyor bunlar.
Ha. Ben de sen patlayınca seni patlattım. Ha. Ha ha ha. Oo. Ha oo. Lan ya ulti atacaktım oğlum. Tutsanız adamlar.
Oğlum bu adam
Adam tutamıyorlar.
topu yarıyor. Lux'ın ultisi yok kanka, ben kaçıyorum.
Beyler ben çıkıyorum. Allah'a emanet.
Oba! Zoe tek attı. Allah'a emanet Alperen'im, yedim seni.
Yedim Alperen'in namını. Adam çıktı bile ya.
Bir şeyler olacak mı burada?
Eymen öldü herhalde.
Burada bir şeyler çıkar mı bize? Buradan bize bir şeyler anlaşılan çıkmıyor.
Yone'nin önüne geçemedim. Oğlum Hüseyin ulti basınca otomatikman ben korkuyorum ya.
Hadi.
Daha diyorum Nocturne ulti attı. Çünkü ben ADC oynarken karşıda hep Nocturne oluyor ve Nocturne'den kaçmak imkansız gibi bir şey bir sene sonra.
Gerçekten cebimde 3200 gold var.
Özellikle kasmışsa.
Şimdi Youmuu mu alayım, deneysel zırh mı diyorsun şimdi?
Sen deneysel alacağım diyordun. Deneysel aga.
Deneysel alayım bakayım ulti kaç saniyeye düşüyor.
Ah. Yone tek yiyecek. Oğlum bizim Zoya ne olmuş?
<laughs> Aga ulti şu an 57 saniye. Aga herkesi öldürmeyin, durun geliyorum ya. Dur ya. Öldüm bu arada.
Çıkış ihtimalim olmadığı için minyona vurdum zaten orada.
Geliyorum geliyorum.
Relax bana bitkinlik atmış.
Ha, ejder diyorsunuz. Benim çarpıma güvenmeyin beyler.
Benim çarpıma güvenmeyin, çaresizlik.
Ya abi yapma şunu, komik değil bu ya. Yapma bir daha ya.
Aga çaresi ya ne bileyim hani bir sözün sonuna o şey ekliyor ya.
Çaresizlik, umut, süre, osuruk, pısırık.
O sırada ne bileyim şey var ya mesela o sırada Zeitnot ben ne alaka kanka. Öyle şeylere benziyor şu an bu.
O sırada çaresi yok, parantez içinde osuruk. Aga bu ne? Pusu yedim. Ahmet'im ya. Lan Ahmet'im.
Oğlum şu adamı tutun lan.
Ahmet'im, Ahmet'im, Ahmet'im.
Oğlum lavuk top lane'de dura dura benimle eşit level olmuş arkadaşlar. Alo.
Aga ben gidersem alamam o adamı, biliyor musun? Ya şaka yapma ya.
Tamam aga yapmayacağım.
Yakalarız.
Yakaladın sandım tam bu sefer.
Of.
Oh.
Batladı.
Oğlum Zoe'nin nesi nasıl o kadar hızlı gidiyor?
Kanka duvarlardan üstünde geçince Zoe'nin E'sinin menzili artıyor.
Ha.
Evet Ahmet de bilgiler işte.
Öldü. Oo. Ultim geri geldi.
O zaman Yone'ye.
Geliyorum.
Bekle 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 bekle.
Gir hadi. Gireyim.
Uç sen. Ben yetiştim ona.
Aga göremedim ki adamı.
Burada gel.
Göreyim hadi.
Allahu ya abi senin ultini.
Ay ay Zoe yeter ya.
Adam flash atarak çaldı onu, biliyor musun? Yerden bulduğu flash'ı çalarak atarak çaldı. Heh.
Alarak attı.
Çalarak attı kardeşim. Eymen de bizim Türkçe'ye çok takılıyor sanki o kendisi İstanbul beyefendisi.
Daha dün yapmaktan dedi.
<laughs> Yapma o kanka yapma. Oğlum bu ne, Zoe taşıyor, biz sohbetteyiz.
Aga Zoe taşımıyor. Biz de vuruyoruz ama Zoe alıyor killleri. Zoe'nin aldığı killerin yarısı bende olsa diyecektim.
Hasbihal mı aldın illa?
Yarısı bende.
Yo, yarısından bir fazlası. Zoe'de.
Hadi kafana osururum Eymen, sus.
Eymen maşallah bugün matematik akıyor senden.
Evet Eymen, sen geçen sene 5 almamış mıydın ya? Sus.
<laughs> Sen geçen sene oğlum adamı niye rezil ediyorsun?
Bazılarını rezil, bazılarını vezir ederim ama hak edenleri rezil, hak edenleri vezir ederim.
Of!
Ama ya boşuna ulti açtım.
Gel bunu uç, bunu uç, bunu uç.
Hadi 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 hadi. Ya bir şeyler. Oh. Aga ya vurun siz de ya.
Aga daha var mı alacağım?
Daha da korkutucu olacak diyorsun yani.
Ve W masajı 3 tane verdim. Şu an maksimum 2000 vuruyor.
Bizi korkulacak adamız değilsin yani. Öyle mi değilsin?
Evet gel beraber uçalım.
Geliyorum.
Gel beraber uçalım.
Oh! Aa güzel yere attın, tamam.
Abi bizim Miss Fortune niye bir anda böyle oldu ya? Ne oldu bu?
Bizim Miss Fortune'a ne oldu ya?
Ebeğin?
Ebeğin kimiz? Oha!
Gördün mü Syndra'yı olanı? <laughs>
Ne oldu bu?
Silindi.
Ben bunu atarım aga. Bunu aldım böyle loks diye bir koydum. Ben de diyorum insanlar niye set oynuyor?
Sen kayıtta mıydın?
Meğersem eğlenceliymiş.
Ah be, ultim boşa gitti. Oba.
Hemen yalnız ben bu Yone ile vs atmak istemiyorum. Bu çocuk beni kesiyor.
Aga.
Evet.
Jahbaz almış.
Jahbaz.
Hadi biraz da Ahmet'in W'leri izleyelim.
Hayır, ben buradan çıkamazdım vallahi öbür türlüsü. Hoppa. Bir de dodge attım.
Bak şu an bak 2006, 2266 oldu maksimum damage'i.
27 saniye ultim geliyor.
Yalnız az önce Syndra'yı oyundan sildim ya.
Oha! Eymen, ulti sürem 44 saniye.
O çok güzeldi. Yusuf yetiştim.
Korkutmam lazım. Korkuttum. Gelin bu adam.
Bekle.
Hadi kaçış. <laughs>
Ahmet o internetle devam et.
Dedim ya, sen de anladın değil mi? Böyle anlık dondum böyle.
Evet.
Çok anlık oluyor ama tam yerinde oluyor mesela.
Benim ani kaçışlar ya diyorum.
Ulan ultim olsa burada flash ulti atardım birine, biliyor musun Eymen? O kadar içime doğdu ki o.
Canım full ise olsa solo şey denerdim ejder ama değil şu an.
Syndra bak sen kaşınıyorsun ha. <laughs> Az önce tek yedin W'ma, çok kaşınma bak.
AI like a thunder.
Bak tek yiyecek. Çak.
Of.
Zed de tek yedi yanlışlıkla.
Lux'a vursanıza ya. Oba! Çok güzel girdim araya. 47 saniye oldu üzere.
Bak. Hele hele.
Gelme.
Gel lan sen buraya.
Canı yandı harbiden.
Kuleden ben hasar yemiyorum değil mi ya?
Heh.
Evet arkadaşlar, bu da böyle çok güzel bir video oldu. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.